Merhaba sevimli dostum. Bugün bul ve göster etkinliği yapıyoruz. Evin pencerelerini gösterin. Hadi birlikte evin pencerelerini bulalım. Evimiz burada. Hadi tek tek pencerelerini gösterelim. Birinci pencere burada. İkinci pencere burada. Üçüncü pencere burada. Dördüncü pencere burada. Beşinci pencere burada. Bir de yukarıda yuvarlak bir altıncı penceremiz var. Evet, haydi bir de evin kapısını gösterelim. Sizce evin kapısı nerede? Evet, evin kapısı burada. Bugünkü Bul Göster etkinliğimiz bu kadardı. Haydi bir de ağacı, bulutları ve çiti gösterelim. Ağacımız burada, bulutlar burada ve çit de buradan gelmiş, evin arkasından devam ediyor ve bu şekilde ilerliyor. Hadi bir de son kez evin yolunu gösterelim. Evin yolu da burada. Evet, Bul Göster etkinliğimiz bu kadardı. Hoşça kalın.